Merhabalar değerli müşterilerimiz. Size bugün Didim'in ve Engeli Bebe'nin en uygun, en güzel, en kaliteli bebek arabalarından bir tanesi olan Prava normal puset bebek arabasını tanıtacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. En son söyleyeceğim şeyi şu an söyleyeyim. Bu bebek arabamızın fiyatı yüz doksan dokuz T L. Normal fiyatı iki yüz doksan dokuz T L ama şu an kampanyamız var. yirmi yedi Mart iki bin on yediye kadar. Önümüzdeki ayın sonuna kadar yirmi dokuz Mart. Sadece yüz doksan dokuz T L. Prava bebek arabası gördüğünüz gibi yaklaşık on yıl, yirmi yıl, otuz yıllık geçmişi olan bir marka, bir firma. Burada bu bebek arabamızın beş rengi var.